Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana hastalığında dedi ki o ölümüyle sonuçlanan hastalığında bana baban Ebu Bekir'i bir çağır bakayım diyor. Ve kardeşini de çağır. Kardeşi Abdurrahman. Abdurrahman İbni Ebu Bekir e, Ayşe validemize ne yaptırmıştı? Umre yaptıran sahabe. Evet. Kardeşini çağır diyor. Bunlar çağır ki ben bir şey yazayım diyor. Onlara bir şey yazacağım. Ben diyor benden sonra bir böyle temenni eden, ümitlenen bir kimse ümitlenir ve ben bu işe daha layığım diyebilir bir kimse diyor. Allah ve müminler Ebu Bekir'den başkasına razı olmaz diyor. Allahu Ekber. Bunlar hep sahih rivayetler. Yani seni halife seçtim demiyor ama onun halifeliğine birebir işaret ediyor. Evet. İbn Hazm rahmetullahi aleyh Endülüs alimlerinden Hicri beş yüzlü yıllarda Endülüs'te yani bugünkü İspanya'da yaşayan alimlerden bir tanesi. Çok önemli bir alimdir. O diyor ki işte bu diyor bu ifadeler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Bekir'i halife tayin etmek istediğine dair kesin belirleyici bir şeydir diyor. Evet. Şeyhülislam İbn-i Teymiye rahimehullah da diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir bir yazgıyla ya, yazı yazmak istedi. <clears throat> Sonra da bunu terk etti diyor. Çünkü işin zahir olduğunu, bu işin açık olduğunu e, bildi. Bu, bu hususta yani bir tartışma, bir çekişme götürmeyeceğini bildi diyor. Bir tartışmanın olmayacağını ve ihtiyaç olmadığı için yazmayı terk etti diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın fazileti ve onun hukukundan dolayı. Evet. Yani burada demek istediği Şeyhülislam İbn Teymiye'nin aleyhissalatü vesselam aslında Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halifeliğini yazdıracaktı, bundan vazgeçti diyor. Kağıda dökmedi, lakin ifadeler onun halifeliğini açıkça işaret ediyor diyor. Cübeyr bin Mut'im'den gelen bir hadiste, sahih bir hadiste bir kadın geliyor aleyhissalatü vesselam'a. Onunla konuşuyor bir kadın. Sonra Aleyhisselatü Vesselam ona dönmesini emrediyor. Kadın diyor ki eğer bir dahaki geldiğimde seni bulamazsam diyor. Kime soracağım diyor. Subhanallah. Ebu Bekir'e diyor. Seni bulamazsam kime soracağım? Ebu Bekir'e diyor. Ya burada da açık bir şekilde ne var? İşaret var.